Kerem Karaali'den hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün biraz yemek kasacağız. Çünkü yemek acayip lazım bize. Gördüğünüz gibi sadece iki tane pirzolamız var ve elmalar var. Elmaları zaten yemek istemiyorum. 6-8 tane orman meyvesi kaldı. Tarlaya da girişeceğim ileride ama şu anlık bir yemek kasmak için şey lazım ve öncelikle hemen şuradan bir tam setimizi alalım artık, daha da güçlenmemiz lazım çünkü. Canavarlar bize çok vuruyor şu anda. Şöyle hızlıca bir de aletlerimizi de yapalım. Aletler için odun. Bakayım çubuk. Çubuk hiçbir yerde yok mu? Aynen, hiçbir yerde yok. O zaman hemen birazcık taş baltamla odun kasayım. Son odunları kasıyorum zaten şu anda. O yüzden hızlıca girelim. Bunları hemen yapalım. Son odunları zaten kastığım için hemen şuradan odunları kasalım. 6 tane ya zaten. Abi ne yaptım ben ya? Dur şöyle. 24 tane var. 24 tanesi şimdilik yeter. Hani zaten ihtiyacım olduğu zaman, yani taşınacağımız zaman daha doğrusu, ya da farklı ihtiyacım olduğu zaman zaten her tarafımız orman olduğu için kasarız. Sıkıntı yok. Şöyle hızlıca 16 tane yeter. Şöyle direkt bir kazma. Kazmayı zaten var da neyse yapalım yine de. Bir balta ve bir kılıç yapacağım. Balta ve bir kılıç. Aynen. Şöyle böyle böyle ve tamamdır. Hazırız. Hızlıca şunları atalım. <clears throat> 16 tane blok, 64 tane kırık taşla değiştirelim. Zaten kırık taş hani blok olarak lazım. Şu anda kalkanı takmaya gerek yok ve birazcık yemek kasmadan önce ne yapacağız? Aynen, yemek kasacağız. Neyse. O zaman burada hızlandırıyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karşıda bir tane nether parçası buldum. Hemen şunu açalım. Çakmak taşları, altın, karbonat, karbonat, tamir. Yani çok iyi çıkmadı aslında, bayağı kötü çıktı. Aynen. Hayır, şunu keseyim de be. Ha. Ha, kaplumbağalar. Bunlar şöyle mi? Yok. Bunlar nasıl olduğuna dair hiçbir fikrim yok ama hani kabuklarının. O yüzden bunları rahat bırakacağım. Hatta bak bir aklıma fikir geldi. Neyse ya da bunlar burada kalsın. Tamam, koordinat hazır. Neyse, hayvan bulmaya devam edelim.
Evet. Burada bir tane daha yapı bulduk. Az önce bulduğum yapıdan gördüğünüz gibi biraz yeni haritası çıkardım. Zaten görmüşsünüzdür. Şuradaki sandığa da bakalım. Tamamdır. Şunları alalım. Ha, yemek için hem lazım bunlar. Şöyle aldık. Şuradan hemen nefesimizi alalım. Öleceğiz yoksa. Aynen. Nefesimizi aldık. Hızlıca aşağı tekrar inelim. Hiç mızraklı biri yok. Rahatız o yüzden. Öbür türlü zaten çok güçsüz oluyorlar. Hızlıca bakalım etrafa. Burada bir şey yok. Şuradaki şeye bakalım. Şuradan bir nefesimizi alalım da. Lazım yani. Evet, mızrak olmadığı için aynı zamanda mızrak da sahip olamayacağız anlamına gelir bu. O yüzden biraz kötü oldu. Evet, bir tane daha hazine haritası. Ölmeyelim, ölmeyelim. Nefes, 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 nefes. Tamamdır, nefesimizi aldık. Neyse, buradan yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hala bir şey bulamadık. Yoldan geri mi dönsem diyorum ama bilemedim ki. Yani çünkü etrafta hiçbir şey yok. Bakalım. Şuradaki loot'u alsak mı? Aa, suyun altında tavuk var. Niye bu? Ne? Tavuklar yüzebiliyor. Evet. Tavuklar yüzebiliyormuş. Bunu öğrendim. Ya her gün yeni bilgiler. Şöyle, hayır, alamadım, alamadım. Hayır, mızraklı adam. Mızraklı adam. Mızrak atıyor, mızrak atıyor, mızrak atıyor. <gasps> Mızrak atıyor. Hayır, portalı boş ver. Direkt kaç, direkt kaç, direkt kaç, direkt kaç, direkt kaç, direkt kaç. Hem gece de olmaya başladı. Hemen hemen bir yemek yemem lazım. Yemek yemem lazım. Yemek bu yüzden lazım işte ya. Hemen yemek yemem lazım. Oraya geri dönmem lazım benim. Ama nasıl döneceğim ki? Hayır. Çok sinir bozucu şu anda durum. Ay, Nether portalını almam lazımdı benim. Hayır, kalkan giymedim. Kalkan, kalkan.
Öldürdüm. Tamamdır, öldürdüm. Kaç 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 kaç, hayır hayır. Hayır, bir de açlık verdi. Tam olmaması gereken şey ya. Hızlıca şuradan aşağı inip şu nether portalını almam lazım. Şunları. Ay, yemek çıktı, yemek hem de yemek yemek, tamam tamam. Tek ihtiyacımız olan zaten şu yemekte. Ay ay ay, çok sinir bozucu, çok sinir bozucu, çok sinir bozucu. Arkamızda kovalıyorlar, şu orduya bakın ya. Acayip ölüyorduk az daha. Bu acayip sinir bozucu. Gece ziyaret etmek de bir başka oluyor. Ah, Yunuslar var. Etraf ne kadar güzel. Şu anda altta bir tane ışıldama var. Ne var orada? Orada bir tane chest var. Alalım. Alalım. Aa, burada da var. Burada da var o elemandan. Hayır. Nerede, nerede, nerede? Evet, öldürdük. Kaç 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 kaç. Tamam bro. Baya baya sıkıntı. Baya baya sıkıntı ya. Kesin öleceğim ben bu yolculukta. Mutlaka öleceğim. Neyse neyse, sıkıntı yok. Yaşadık. Tüyüm var. Yüzden tavuktan çıkan şey işte. Devam edelim yolculuğumuza da. Yemek için çıktık. Bambaşka hayvan keserek yemek için çıktık. Hiçbir hayvan kesmeden görüyorsunuz yani ne kadar yiyecek kastık. Çok saçma. Sudan buğday çıkardık. Sudan altın havuç çıkardık. Sudan çıkardık yani çıkaracağımızı balık kesmedik bile ona rağmen. Hani çok... Niye bu kadar portal var? Allah Allah ya. Bir dakika. Portala da bakalım madem. Sudan çıkarıyoruz vallahi her şeyimizi bak. Şu su bizi zengin etti. Başka bir şey değil yani. Hemen şu süper gücü de atak. Tamamdır. Şu altın blokları almayacağım zaten. Aramaya hani şu an ihtiyacımız yok. Zaten ihtiyacımız olduğunda ararsak acayip bulacağımız için şu anda sıkıntı yok. Hızlıca bakalım etrafa. Evet. Güzel, oley. Ha gitti. Ha geliyor. Gitti. Geliyor. Oley. Yunus'umuz da var artık. Adın senin. Neyse. Ha yok, yeni geldi. Onun adı Yunus ol. Aa bir dakika. Burada bir tane daha Yunus var. Şunlar da benim peşime gelsin. Hadi. O içime girdi, bir dakika. Olmaz öyle. İki tane mi? Ya bir tane. İki tane geldi. Neyse tamam, bunlarla yolculuğumuza devam edelim o zaman. Ha bir dakika, o ne? Bir şey mi var? Aa tapınak. Tapınak. Tapınağa şimdi giremem ama acayip güçlü çünkü tapınak. Yani yeterli güce sahip değilim tapınak için.
Asıl soru, ben buradan nasıl geri döneceğim? Şu yunuslar da peşimi bırakmadı ama neyse ya, en azından onlarla birlikte gezeceğiz. Aynen, güzel. Suyun da ayrı bir güzelliği var. Evet. Bir de bir karaya çıkamadık ya. Etraf 2 saattir bakıyoruz. Kara hala bulamadık. Aynen, kara hala bir karaya ulaşamadık. Ha bir dakika, o ne? Ha yok, kara değil. Neyse, burası da yükselti artıyor sanki. Buradan dolaşacak. Daha çok varabileceğimiz yere daha yakın olur diye düşünüyorum. Evet, zaten sonunda bir karaya ulaştık yani. Şu tekneyi alalım. Dönüşten lazım olur. Bir dakika. Çıkalım. Aynen. Evet. Bayağı bayağı yukarı çıktım. Zaten evin koordinatı bende var. O yüzden bir yol düşüyor. Giderim zaten hemen, öyle sıkıntı değil. Hızlıca. Bu ne? Full taş dünyası ya bu. Bakın burası hangi bölümde geçiyor? Stone Shore. Yani taş bir şey zaten dünyanın adı bile. Bakalım. Aa, dur, şu demirleri alalım gelmişken. Tamamdır, vardım. Tamamdır. Atladık. Ha, tam sonunda bir karaya ulaştık. Bu biyomlu dönem. Dağlar. Tamamdır, dağlar. Dağda çıkar herhalde hayvan artık. Niye hayvan çıkmıyor onu anlamadım ben. Bayağıdır, hatta senin başından bir hayvan gördük mü? Yani bayağıdır bir hayvan göremedik ya. Neden bu kadar şanssız anlamadım ki. Şunları alalım. Ama hayvanlar var yani. Ha, biz bulamıyoruz. Bak örümcek var. Örümcek de bir hayvan sonuçta. Ama niye şeysiz bir hayvan yok böyle? Bak ahtapot da bir hayvan, gördünüz mü? Sonuçta ama keşke yemeğe çıkan bir hayvan olsa da örümcek gözünü yersin ama hani çok sevmem açıkçası örümcek gözünü, onu söyleyeyim. Bir büfteğe değişmem yani. O yüzden şu anlık örümcek gözün kasmaktan ihtiyacımız yok. Ay burada love window. Ay bayağı yeni çan kaçtık da. Bu ne ya? Kaybolduk resmen. Bir dakika. Şu taşlarda bir yukarı çıkalım abi. Hızlıca şöyle. Gerçekten kaybolduk ya. Evet, etrafa bakınalım. Evet, şöyle hızlıca bir hızlı yol. Ama dur, kalkanım var ki. Diye demek istemedim ve tamam bulduk. Lamayı almamıza gerek yok. Zaten al, onu geri götürürse ya ta ne kadar bayağı zor olur yani geri götürmek. O yüzden uğraşmayacağım. Şu anda hala dağlarda. Ya tam sonunda inekler. İnekler. Sonunda sizi arıyordum. Sırf öldürmek için ama onu söyleyeyim de. Hani bağlanmayın hemen. Şöyle hızlıca aynen. Hayır kaçma. Heh, tamamdır. Ya inek arıyordum zaten çünkü hani daha çok hani yemek ve yani inek için şey zaten. Sadece inek arıyordum çünkü derileri de acayip lazım. Bir sonraki bölümde zaten görürsünüz ne için kullanacağımızı. Ama deri ne kadar çıktı? 4 tane çıktı. Yetmez ama şimdilik idare eder. Neyse daha aramaya devam.
Evet, şurada bir yer yapalım. Buradan keselim. Altına yapalım. Güzel pislik. Hayır. Hayır, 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 tamam, şey hayır, hayır, yanma kanka. Şurada yansan da ne güzel olur. Tamam. Şöyle. Hayır. Sonra da bunu hiç değişmiyor ya. Deri altı tane kaç tane geçtik? 7, 8 tane neyse şu koyun ama yine bir tane burada. Niye bu kadar portal çıkıyor ya karşımıza? Allah sana oğlum. Bir dakika. Şunu keselim. 2, 2, 2, birden yaptık. Bunları alalım. Hayır, şunu yapalım, yapalım, yapalım. Hayır. Hayır, şunu yaptık. Neyse, tamam, sıkıntı yok. Ölmez öyle. Neyse. Hadi ben şuradan geçelim. Ha, burada şey yapabiliriz. Burada çıkabiliriz. Bu ne? Full full sen de aldım sen de. Hani çok sinirlendim. Şöyle bakalım. Bunu bana kalsın bazı ilk işlerim var. Şu altını yapmak önemli. Yemek yiyorsun önemli. Bu neymiş? Peki ama yani ne çıkmış sandım. Murat, pardon, kapıların büyük şey var. Şey bak yerine böyle tamam. Hayır, yok. Oğlum şunlar tamamdır. Hayır, şu altını biraz alalım artık yani. Ne yerine? Tekne yerine olsun. Tekne yapabiliriz. Şunu şöyle. Domuz etini de ne açacağız? Domuz etini de. Hayvan altın kılıç. Şöyle. Sonunda hayvanlar arasında geldik ya. Şöyle. Dağlarda da çıkıyormuş demek ki. Alakası yok yani. Şöyle çıkıyor yani şöyle. Çünkü zaten hayvan yok. Hayır. Tamam sen gel. Hayır, kaç kaçma kaçma. Hiç yapacağım. Zaten ateş öyle tamamdır. Hava kararıyor. Hemen. Bir daha bakalım. Arkadaşlar ben video dışı birazcık daha hayvan kasayım. Hem siz de sıkmayayım böylece. Hem eve de dönerim video dışı. Hani ben bir yarım saat daha oynarım. Yani çok da kasılmam. Yani yeterli deri ve yeterli et kasayım. O bana yeter. Yani neyse, bugünkü videonun sonuna gelelim. Hem zaten gün ışığında bitirelim videoyu hem şöyle. Evet, bugünkü videomun sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.